Bence Kular.
Tek cümle sadece tahmin yapalım mı?
Tamam.
Tottenham Milan dönüşü.
Tek cümleyle bırakmam yalnız Anfield'daki beş gollü galibiyeti iki Real Madrid taraftarı var burada. Or- orada cümle sayısını arttırırız.
Tottenham Milan dönüşü değil mi?
Evet.
Conte döndü.
Kıyıcı Hoca sana idman olur. Yeni konsept alalım tahminleri.
<laughs> Bir, sürp- bir sürprizimiz var evet, o da e, yakında. Tottenham eler diyorum ya ben Milan'a.
<laughs> Bana da öyle geliyor maalesef. Ba- Bayern karizmasını çizer Paris Saint-Germain'in diyorum ben.
üç sıfır falan.
Yani o içerideki maç sıkıntılı olur. Çok tek taraflıydı.
Bayern geçer ya, evet.
Ben sürprize gidiyorum. Messi var abi orada.
Vallahi çok eğlenceli olur.
Dümdüz bir yorumla. Paris Saint-Germain eleyecek diyorum. Hadi bakalım.
Çok eğlenceli olur. Herhalde Benfica'dan da bir sürpriz beklemiyoruz.
Evet. Benfica atladı turu.
Evet.
Dortmund Chelsea. Ben Dortmund alır diyorum bunu.
Sürprize gidiyorum. Chelsea iki bir alır.
Chelsea uzatmada tur atlar.
Vallahi o da güzel olur.
Uzatmada bir de.
Real Madrid Liverpool. Yani gerçekten
Ne oldu abi? iki bir olduğu an Liverpool maçı bıraktı mı?
abi şöyle zaten maç yani Liverpool öne geçecek topu da çok oynamadı. Yani alışılagelmiş Liverpool Real Madrid maçları gibi değildi. Real Madrid bazı yerlerde fazla önde bastı hatta. Çünkü Liverpool'un çok özellikle savunma ve orta sahasındaki kırılganlık çok yani her takıma karşı kendini belli ediyor ve ben mesela iki oldu, iki sıfır oldu maç. Yani televizyon karşısında yerimi bile değiştirmedim. Çok belliydi. iki iki yaparız diyordum, beş oldu.
Problem Yani yıllardır orta sahaya takıyoruz da Liverpool'un.
Onlar da şaşırdı zaten. iki sıfır olunca abi nasıl?
Abi.
Hani bir gün bir dükkan açarsın, üç gün kimse gelmez, dördüncü gün beş altı kişi birden gelir ya, lan ne oldu dersin. Aynı onun gibi.
Ama problem orta saha problemi değil sadece.
<laughs> Aynen.
Öndekiler iyi basmıyor abi.
Evet.
Orayı ikna edemiyor. Mane'nin kaybı, Firmino'nun oynamaması esas bu açıdan etkiliyor bu turu.
Ya bazı oyuncuları oynatarak kaybediyor.
Wijnaldum lazım.
Ama Jota'yı falan oynatmayarak kaybetmiş.
Bir tane daha Wijnaldum bulacak abi oraya. Sola.
Vallahi.
Bulması lazım. Enzo'yu alacaktı ya.
İki orta saha lazım asgari. E orada Real Ma- içeride bence eğlenceli bir maç olur. Real Madrid yine kendi kendini bir krize sokar ama.
Napoli Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu gizli favorim.
<laughs> Vallahi onlar yani Frankfurt maçında da sürpriz beklemiyoruz. City Leipzig. Ben Leipzig bu maçı izledim, saygı duydum Leipzig'e.
Değil mi? Abi Marco Rose o kafalardaki e, Red Bull teknik direktörü ya da işte Alman ekolü, İsviçre ekolü, Avusturya ekolü oralardan Almanca konuşan ülke futbolundan aslında farklı şeyler yapabilen bir adam.
Ama
Mesela topa ille yüzde yetmiş oynayacağım demiyor. İlle önde ma ile basacağım demiyor. Maçına göre bunları yapabilen bir adam.
bir de e, iki yarı arasında yani Arsenal City maçında biz yayın yapmadık, City'nin çok rahat kazandığı. Orada iki yarı arasında çok büyük bir fark var. Pep gerçekten devrede çözdü işi. Özellikle çok fazla uzun top oynadığı bir e, plan vardı başta. O başka bir hale getirdi oyunu. Kalabalıklaştırarak sahanın bir tarafını. E, benzerini Rose yaptı Pep'e.
Burada bir tane sürpriz hakkı kullanıyorum ben. Leipzig eler diyorum.
Ona mı diyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi?
O program sırf o maç konuşuruz. Çok başka bir şey olur.
Pep sürpriz yapmasın.
City burada Şampiyonlar Ligi'nden elenirse çok başka şeyler konuşuruz.
Olimpik Lyon faciası vardı ya, ona benziyor rakipte.
Yok abi ben Guardiola şey yapsın böyle. Futbolla hiç ilgilenmeyen ama sadece en ünlü futbolcuları tanıyan birini çağırıp City'den bildiği futbolcuları sorsun. Onu kağıda yazsın, on bir çıkarsın. İçeride üç atar.
Baba senin bu Haaland ne topçuymuş be diye gelen birini <laughs> getirsin, doğru.
Ha, aynen. Oo, Phil Foden duydum. Güzel yaz onu falan diye.
Solda, solda Foden, sağda Bernardo Silva falan böyle değil mi?
Mahrez'i de yani aslında nerede kalmıştık programı Mahrez fotoğrafıyla açılır. Herif ne oynuyor yani ne zaman.
Hakikaten.
Penaltı attırmayacaksın abi. Geri her şeyi yapıyor.
Porto Inter'den de ne bekliyorsunuz? Ben iki takımdan da yani kim elerse şaşırmayacağım.
Porto eler diyelim abi.
Porto eler diyorum abi.
Net.
Ay çok güzel olur.
Inzaghi Hoca çok büyük hayal kırıklığısın be.
Yani ufak ufak kaparken.
Büyük takımların korkulu rüyası oldu koskoca Inter. Diğer maçlarda hiç yok herif.
Bu, bu burada Porto abi evinde oynayacağı için bayağı bir terletir. Lautaro Martinez bir yerlerden çıkıp gol vuruşuyla falan anca öyle tur geçirirse geçer diyorum.